Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Esnon. Kardeşlerim bugün ne yapacağız? Bugün bir kasa açılımıyla karşınızdayım. Ancak çok farklı karışık bir kasa açılımı yapacağım. Kanka elimde neler var? Mağazadan aldım bunları, direkt Steam'den aldım. Bunlardan açacağım. Karışık olarak prizma mirizma. Bugün hani toplamda 20 tane açacağım. Hedefim tabii ki de bıçak. İçinde eldiven kasası yok. Full bıçak kasası. Hani Fever veya prizmadan çekersek ya da rüyalardan ne ala. Öncesinde kardeşlerim bir tane skin hediye edelim. Şu görmüş olduğunuz AP'yi hediye edelim. Bu AP'yi kazanmak için videoyu beğeniyorsun, kanala abone oluyorsun. Ve de videonun altına video ile ilgili yorum bırakıyorsun. DC'de de aktif olarak her ay 30 tane skin veriyoruz. Yani toplamda kanka bu kanalla birlikte bir 500 dolara yakın skin hediye ediyoruz. DC'den gelin, anlık olarak onlardan da haberdar olun. Şimdi bunu da anlattık kanka. Konteynere tıklıyorum. Tek tek alacağım. Bu arada bazılarını siteden çektim, birkaç tanesini. Onları biliyorsunuz takas koruma bana olduğu için 3 tane sadece rüyalar kabuslar açacağım. Sona bırakacağım. Hani benim görüşümce kötülerden başlayacağım. Benim görüşümce kötü ne? Kilo var aralarında. En ucuz da o zaten. Kardeşlerim siz de G4 Skins üzerinden bedavadan karlı bir şekilde takas yapabilirsiniz. Öncesinde esnon kodunu yazıp siteye gelirsen %5 bonusun var. Bonusları biriktirebiliyorsun. Event puanları ile birlikte %11 ile %25 arasında oluyor. Mesela benim elimde ne varmış? Benim elimde God Knife var. Üzerine tıkladığın zaman hangisine daha iyi olduğu gözüküyor şu üç yöntem arasında. 399.45. Kaç bin event puanı veriyor? 60 bin event puanı veriyor. Bu da 18 dolara falan tekabül ediyor minimum. Geldim ben God Knife yazdım. Bak aynı bıçak, aynı fiyat. Bana event puanı yani 18 dolar kar kaldı. Sadece bonusu biriktirdim diye. O bonusu nasıl biriktiriyorum? Geliyorum, burada seviye kasası var. 100 dolarlık aylık takas yaparsan bu seviye kasasını 18-19 saatte bir açabiliyorsun. Buradan bonus da vurabiliyorsun. 5 dolar da şans oranları da burada yazıyor zaten. Ekstra olarak gelip bu 40 centlik kasayı aşağıdaki linkten gelip bedavaya alabilirsin. Bedavanızı alın, takılın. Kendi kasanı oluşturup para da kazanabilirsin. Kasa da açabilirsin. Bakarsınız siz zaten devamına. Hadi iyi seyirler. Kanka 7 tane. 7 tane kilovatı yapıştırıyorum. Ya bu arada tekrardan duyurumdur. Eğer o satın alma ekranında kimse göstermiyorsa, hani buradan YouTuber'ları da duyurum, izleyicileri de duyurum. Kanka o ekranı göstermiyorlarsa gerçek değildir, changer'dır. Bunu kabul edin. Ben burada şey yapıyorum. Hani cürmü yeten göstersin tarzı. Ya şey de değilim. Yani ne kadar masraflı olduğunu ben de farkındayım ama yapacak bir şey yok. Yani ya biraz da şey kafasındayım. Götü yemeyen o zaman yapmasın amına koyayım. Bu içeriği kafasındayım. O şekilde. Biz de biliyoruz çünkü bıçak çıkmadığını. Ya da ne bileyim changer yapıyorsa da adam gidip 1000 tane açıp sadece bıçak çıkanları koymasın. Milleti dolandırmayın oğlum. <clears throat> Gerek yok yani. Kurban oldum. Bir tane kilovatla. Elimde şey, kilovat diyorum. Kukri. Elimde kukri vardı. Kukriyi takasladım. Ya parası şeyde duruyor. Sitede duruyor. Oy oy. Kurban oldum hadi la. Çok kötü gidiyoruz. Bak farklı şekilde Valve'nin bana garezi var kanka.
Allah Allah.
Şuna bak amına koyayım. Bir tane şey göstermedi la. Şöyle açayım. Bir tane de Zara yakacağım. Kamu spotu. Zara içmeyin. Kasa da açmayın. O da kamu spotu.
Kanka çok fazla kasa oldu. Bir de StatTrak attı. Şuna bak. Görevde kullanılmış sadece. Kaç para ediyor ki? 10 cent mi? <clears throat> Ya bini geçmiştir. Binden çok çok fazladır açtığım kasa. Hiç bıçak çıkartamadım. Gerçek açılım budur. Bir bilginiz olsun. Öyle 10 kasada 80 bıçak falan filan onlar hikaye amına. Hani mucize gibi bir şey. Kukri çekemiyoruz lan. Inheritance çek. Kırmızı çekemiyor. La pembe çekemiyorum amına koyayım. Anasını sikim ya. Şunlar tipine 7 tane kilowatt 0. Yani kilowattı siz çok seviyorsunuz. Niye seviyorsunuz onu da bilmiyorum da. Ne zaman öneri istesem kilowatt önerisi geliyor. Kanka ikinci olarak Fever'i açacağım. İkinci en ucuz bu. Bunun tanesi 1.7'den aldım. 1.7 bunu aldım. Bu arada inşallah para yeter. Amına kodum hadi daha. <clears throat> Buradan çekersem çünkü Skeleton Doppler'ı da çekebilirim. Kanka o çok para. Bak o cidden bal gibi olur. Mor. Az aşınmış tamam eyvallah sıkın buna laf etmeyeyim. Yani biliyorum para etmediğini ancak kilovata göre daha iyi. Bir de buradan özellikle çekmek istiyorum. Benim takıntım ya rüyalar kabuslardan ya buradan çekeyim. Çünkü en çok açtığım iki kasa bunlar. 2'de 2 ama bu skillmiş VV galiba. PT. PTS bu kadar kötü mü duruyor la bunu? Yine para etmiyor tabii ki de. Niye etsin ki yani? Biz kimiz ki? Siz kimsiniz? Print Stream FN çekmediğim sürece o skinlerden bıçak harcı beni mutlu etmez. Amına çek.
Terbiyesizlik yapma ya.
Küfür etmeyecektim ben ya. Neyse siktir et. Ben bir yere küfür... <laughs> Kanka küfür etmeyecektim. Küfür edince hem YouTube şey veriyor, uyarı veriyor sürekli. Hem de siz de laf ediyorsunuz. Bu neymiş? Görevde kullanılmış da Float VV'ye yakın kanka. Bu görevde kullanılmış değil. Ya trade up istiyorsunuz. Ben trade up'tan anlamıyorum. Harbi diyorum anlamıyorum. Hani zerre anlamıyorum. Belki bu videonun sonunda şey yaparız. Ekleriz hani trade up'lık bir şey çıkarsa bir tane trade up atarız. Kanka 5'te 2 tane mor, 2 mor da 0 olarak sayacağım. Şu anda hala 0 olarak gidiyoruz. Elimde ne vardı? 3 tane şey bak şunların şeyi yoktu. 3 tane rüyalar kabusu var. Düşünsene lan amına koyayım. 3 tane açıyorum ya. Normal 50 tane açıyoruz çıkartamıyoruz. 3 tane açıyorum şak diye şey geliyormuş.
Yarrak!
Kelebek Doppler geliyormuş. Ya da Gamma Doppler mıydı? Gamma Doppler. İşte kelebek de. Kafayı yerim yemin ederim.
Aynen aynen.
Ha, gerçekte olan bu. Ben bunu çok sık çekiyorum. Ya bu boş olduğu için, para etmediği için çok sık çekiyorum. Para etse vermez amına koyayım. Bak söylüyorum da. <laughs> Amına koyayım sürekli bu sürekli bu. Bu sefer Flat iyisi gelmiş. Oy oy. <clears throat> Son rüyalar kabuslar. Vay amına koyduğumuna bak. <laughs> Bunda da kanka 1 dolar ediyor bu, yalan olmasın şimdi. O civarlar bir şeydir yazmışızdır zaten. Büyük ihtimal morları yazarız. Mavileri yazmaya gerek yok. Ha, buradan editörü de yormayalım. Son.
Kanka aldım Prisma 1. Emperor FN çok iş yapar. Kendim de Emperor kullanıyorum biliyorsunuz. Ya M4'ü çok kullanmıyorum. M4 A1S'i kullanıyorum ben. Ama Emperor kullanıyorum. Kullandığımda da. Bir de 0. Bu kasa pahalı bir de amına koyayım ya. Buna çok para verdik la. 2-5 mi öyle bir şey verdim. Bana şey geliyor. Bana tuzlu geliyor yani. Bunun içinde çıkan bıçakları da bilmiyorum. Öyle aldım yani. Kırmızılardan Emperor FN dışında da para edeceğini sanmıyorum. Özellikle StatTrak olursa para eder. Ama gerçekte vermez tabi. Bunu verir. Bu neymiş? Az aşınmış. İyi duruyor, tatlı duruyor da kullanmıyorum ki. Ya kullanmıyorum. Ne işime yarayacak? Birim biri. Kurban oldum. Biz o soru işaretini göreyim de ha. Oy. Ananı sikim senin. StatTrak pembe ve BS galiba. Tabii ki de BS. StatTrak pembe BS. Ya kafanı sikim çocuk senin. <laughs> Amına koyacağım. Yazık, yemin ederim yazık ya. Ateris de varmış lan, mor geldi. Az aşınmış mor. Kullanmam. Bunun için Ateris'i ben niye görmedim lan? Amına koyayım, Ateris mormuş oğlum. Ateris at lan o zaman. En kötü Ateris at bari mor atıyorsan. Hadi. Gold gold gold. Golden'a gold. Golden'a gold. Allah cezanızı vermesin ya. Lanet bir şeysiniz. Güzel duruyor bu arada. Full da çok çok iyi. Bak gereksiz iyi, ben bunu kullanırım. Hatta direkt benim Galil'de ne var? Bu bakayım. Bu ne amına koyayım? Ananı sikim, az aşınmış çekmişim, kötüymüş lan bu. Ya skin güzel. Buna bakayım. Hangisi daha tatlı? Neyse bu kalsın, ikisini de kullanırız. Şimdi çektiklerimize bakalım. Kardeşlerim bir tane StatTrak pembe çektik, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Ne kadar ediyor bilmiyorum ama BS olduğu için bir şey etmez. Belki FN olsaydı para ederdi. Hani bir 10 ederdi en azından. Bir tane şuradan rüyalar kabuslardan morumuz var. FT şeklinde. Fever kasasından bir tane şöyle morumuz var. Yine FT. Fever'den bir tane daha mor var. Bu az aşınmış. Ya P90 tatlı duruyor. Kullanılır. Para etmiyor ama kullanılır. Yani 1 dolar falandır bu. 20 tane açtık toplamda. İşte 18 burası, 2 burası. Biz yapamadık. Yani daha önceden açtıklarım falan filan da burada görüyorsunuz zaten. Hani şey depolarda görüyorsunuz. Depolar doldu bak. 1, 2, 3. En son bunu aldım. 4 tane depo var. Kanka 1000 tane mi ne koyuluyor depoya? Bak 623 varmış burada. 990 bak, bu azmış lan, bunun içini bir doldurayım. 392 varmış. Bunu da içi azmış. Onu da doldurayım. Bunlar niye amına koyayım ben azar azar şey yapmışım ki? Neyse vardır bir bildiğim. Belki içindekileri falan bir şey yapmışızdır. Şimdi takas etten takas kontratında kullan. Ha, okey okey. Böyle kullanacağız. Şunu kullanmayacağım bu arada. O güzel duruyordu. Kaç tane koyuyoruz? Amına koduğumda yeter de. Heh, 10 tane. 10 tane skin. Ne vereceğini de bilmiyorum. Ne verdi? Gravür Lord'u verdi. Float'ı kaç? 0.25. Ya tatlı duruyor. Tatlı duruyor. Para ediyor mu bilmiyorum. Etmiyordur. En fazla işte 1'dir yani. Ne edebilir ki? Ya takasımızı da yapmış olduk. <laughs> Ama cidden anlamıyorum yani. Anladığım şey değil. Ya depoda da hala var bak. Depo başka zaman olmadı biriktirip topluca yaparım bir gün. Envanter dizme videosu gelecek. Neden gelecek? Hani burada videonun sonuna kadar gelenlere info vereyim. Bak envanterinde şu an son gelişmeler. Bunları falan bu arada deponun içinde de şey skinler var. Onları bunları şey yapıyorum, biriktiriyorum artık.
Sonra şeyler falan çekeceğim. Charmlar çektim, çekeceğim daha. Bunları falan çektim. Bunları çektim. Be The Monster tekrardan aldık. Be The Monster'ın bu sefer sticker'ı şey dönen göz var ya. Ondan geldi diye aldım. Full out'u kötüydü. Çok güzel bir bak John Bean yaptım. 10 numara yaptım. Kanka farklı olarak ben Talon Tiger diyordum. Talon Tiger aldım bir tane. Full out çok kötü geldi. Yapacak bir şey yok. Hani onu bunu da takaslayacağım. Yani envanter dizme videosunu genelde böyle size de sorayım hatta. İleride yapacağım envanter mi? Yoksa şu anki envanter tarzı, hani şu anki bütçemle mesela bu örnek veriyorum şu anki envanterim 5000 ya. 2 hesapta 3 hesapta 5000'dir diyelim, 6000'dir ya da sitedekilerle birlikte o kadar vardır. İşte 5-6 binlik bir envanter mi yoksa hani büyük ihtimalle bir 2-3 aya 10 binlik bir envanter dizeceğiz. Bir 10 binlik envanter videosu mu çekeyim? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Vallahi kardeşlerim videomuz da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet. Çok seviliyorsunuz. Dikkat edin.